Birleşik Arap Emirlikleri Dubai seyahati ikinci günden herkese merhabalar. Bakalım ikinci günde neler yaptık, birlikte bunları izleyeceğiz. Ramada by Wyndham, Dubai Marina bölgesine yakın olan otelimiz dört gece beş gün iki kişi beş bin iki yüz kırk T L fiyatla kaldık.
Kahvaltısı. Otelimizde melemenimiz geldi. Böyle Arap ekmeği,
Kahvaltı fiyata dahil değildi. altmış beş dirheme içeriden alabiliyorsunuz.
standart kahvaltımız. Herkese iyi tatiller.
Gerçekten harika bir otel. İkinci gün seyahatimizde Abu Dhabi'deydik. Abu Dhabi Birleşik Arap Emirlikleri'nin merkez emirliği konumunda. Ee, burası toplu taşımayla asla gidemezsiniz. Ya araba kiralamanız lazım ya da otogar gibi yerler var. Cep otogarları var. Oradan otobüsle Dubai'den Abu Dhabi'ye geçebilirsiniz. Bu kiraladığımız araçla otelimizden yaklaşık bir saat, bir buçuk saat mesafede Abu Dhabi'ye kolaylıkla ulaşım sağladık.
Bugün Abu Dhabi'deyiz. Dünyanın en büyük ikinci camisi. kırk iki bin kapasiteli, iki bin yedide bitmiş. Buradaki yerdeki bütün fayanslar Macaristan'dan gelme. Vallahi gözleri gibi bakıyorlar. Fayanslara bile bastırmıyorlar. Harika bir mimariye sahip.
Şeyh Zayed Camii harika bir cami. Dünyanın en büyük ikinci camisi. Otopark ücretsiz, aracınızı park edip, e, yukarıya çıkıyorsunuz. Orada sizi küçük golf ara-, arabalarıyla caminin, e, girişine kadar da ücretsiz bir şekilde götürüyorlar. Bu cami ihtişamın minareli hali. Avizesinden tutun duvardaki boyası, yerdeki halısına kadar, mermerine kadar her şey özel. En pahalı şekilde getirtilmiş, oraya konulmuş. İçeride ibadet etmek istedim fakat izin vermediler. Sadece ziyarete açık. İbadet etmek isteyenler için caminin yanında küçük bir mescit açmışlar. Orada ibadet ediyorsunuz. Bu da bana garip geldi açıkçası. Mutlaka gitmenizi öneririm.
Abu Dhabi Heritage Village'a geldik. Şeyh Zayed Camisi'nden sonra burası eski e, Emirateslerin yaşantısını anlatıyor.
Emirates Heritage Village. Burası ikinci durağımız. Abu Dhabi'de bir kültür mirası müzesi. Eski Abu Dhabi'lilerin yaşantısını anlatıyor. Eski çadırdan evler mevcut içeride. Abu Dhabi'liler önceden, petrolden önce inci çıkartarak ve balıkçılıkla ekonomik geçimlerini sağlıyorlarmış. Biraz onları resmetmişler. Eski tüfekler var içeride. Halı dokuma tezgahları var. Bunun gibi küçük küçük alanlar var. Birçok alan var. İçeride keyiflice vakit geçirebilirsiniz. Maksimum bir saatinizi alacaktır içerisi. Sahil kesimine geçtiğinizde Heritage Village'ın sahile açılan bir kısmı var. Orada da harika bir manzara var. Hem Abu Dhabi'deki Emirates kulelerini en güzel gören noktayı gözlemleyeceksiniz. Hem de mükemmel bir denizi var gerçekten. Orada da fotoğraflayabileceğiniz birçok alan mevcut.
Qasr Al Watan. Önce Emirates Sarayı'na gittik. Oradan hemen yanında Qasr Al Vatan'a gelebilirsiniz. Emirates Sarayı'nda ziyaretler tamamen ücretsiz. Qasr Al Vatan'da altmış beş dinar giriş ücreti var.
Hani e, fotoğraflarına bakarsınız, girip girmemek size bağlı.
Evet, Abu Dhabi'de üçüncü durağımız Emirates Sarayı. Burası Mandarin Otel olarak da anılıyor. Gerçekten de bir otel. dört gecelik ücretini merak edip baktığımda yaklaşık elli bin T L bir ücreti var. Yeme içme dahil değil. Dubai'deki diğer otellerde olduğu gibi. Gerçekten Emirates'lerin bir sarayı, çok büyük, görkemli bir saray gibi yapılmış bir otel burası. Hemen karşısında da Emirates Tower dediğimiz o Corniche sahilinde yer alan meşhur Abu Dhabi'nin kuleleri yer alıyor. Burada sarayın içini gezebilir. Yani otelin lobisini vesaire içini gezebilir. Ee, dışarıda da hemen bahçesinde de arkanız Emirates Tower'lara gelecek şekilde fotoğraf çekinebilirsiniz.
Burası Abu Dhabi hurma pazarı.
Abu Dhabi Hurma Pazarı mutlaka ziyaret etmenizi isterim.
Her yer hurmacı dolu.
Toptancılar Çarşısı gibi düşünebilirsiniz. En çok bunu beğendik.
En güzeli çikolatalı hurmalardı. Düz hurmalar normal standart ama çikolatalı hurmalar hediyelik için.
Çikolatalı hurma kiloyla satılıyor. Yaklaşık yirmi beş otuz dirheme alabilirsiniz. Daha fazla almadığımızda çok pişman olduk.
Louvre Müzesi. Evet. Gerçekten çok güzel. Orijinali Fransa'da biliyorsunuz. Burası Arap Emirlikleri'nin bütün dünyadan kültürel mirasları satın alarak yaptığı bir müze. Giriş altmış beş dinar. İçeride çok güzel fotoğraflayabileceğiniz alanlar var. Buradan sonra Yas Island'da Ferrari World görülüp veya Yas Mall'da birazcık vakit geçirilip Abu Dhabi turunu bitirebilirsiniz.
Abu Dhabi turumuzu bitiriyoruz. Dubai'ye geri dönüyoruz. Şimdiki rotamız Dubai Gelecek Müzesi.
Evet, Future of Museum'dayız. Biletler gerçekten çok önce bitiyormuş. Ee, biz dört Mayıs'ta buraya geldik. Ben gelirken baktım. En erken bilet on dokuz Mayıs'tı.
Future of Museum.
Ee, ama içerisi gezilip görülmeye, dışarıdan resim çekmeye değer. Herkes buraya geliyor.
Turumuzu Dhow Cruise teknesinde akşam yemeğiyle bitiriyoruz. Burada açık büfe yemek veriliyor. Dubai Marina'dan yola çıkıyor. Dubai Marina'nın bütün bölgelerini gezdirerek J B R Beach'in önünde Al Ain, yani Dubai'nin gözü denilen dünyanın en büyük dönme dolabının önüne kadar gidip burada demir atıyor. Siz yemeğinizi yerken, e, manzaranın keyfini çıkartabilirsiniz. Kişi başı yüz yirmi yüz otuz dirhem bir ücreti var. E, çok keyifli, akşam dinlenebileceğiniz, hem yemeğinizi yiyebileceğiniz güzel bir aktivite. De bugün neler yaptık? Birinci durağımız Şeyh Zayid Camisi'ydi. İkinci durağımız Miras Köyü. Üçüncü durağımız Emirates Sarayı oldu. Yanında Qasr Al Watan vardı. Onu da dördüncü durağımız olarak sayabilirsiniz. Hemen önünde Emirates Tower'lar vardı. Beşinci durak. Sonra Hurma Pazarı'na gittik. Louvre Müzesi'ne gittik. Louvre Müzesi'ni gezdik. Yas Island'a gittik. İnmedik arabadan. Oraya çok vaktimiz yoktu. Dubai'ye geri döndük. Gelecek Müzesi'ni ziyaret ettik. Saat sekizde Dhow Cruise teknesine bindik. Dubai sahilinde, Dubai Marina'da keyifli bir akşam yemeği yaptık.
Üçüncü gün için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler.